Gel bakayım. Siz kimsiniz lan? Vay kuzum vay. Gel bakayım. Gel. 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 Korkma benden gel. <laughs> Gel gel gel. Yeriniz iyiymiş, fena değilmiş. Gel. Gel de arabada yiyecek bir şey var mı? Aracı temizlemeye geldik arkadaşlar da. Vallahi yok. Ekmek olur mu? Gel bakayım. Tamam, sizi burada şey ettim gayrı. <laughs> Gördüm. Bundan sonra benden kaçamazsınız. Orada bir daha mı var diyecektim, değilmiş. Ama yeriniz güzelmiş. Biraz zayıf olmasanız gel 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 gel. Allah Allah. Arkadaşlar aracı temizlemeye geldim. Gel. Gel. Korkma benden. Korkma. Yeni misiniz siz burada? Ben hiç görmedim sizi. Gel. Gel. Gel bakayım. Arkadaş olalım mı? He? Gel. Gel. İşte ilk defa gördüğünüz bir can. Gel. Olurum seni yaradana. Ne kadar da ile. Bismillah. Ben gel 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 gel. Acaba yavrusu mu var? Gel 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 gel. Bale, yavrusu mu var? Haberin var mı senin? Ben ne bileyim mi? Sen de tamsın. Dur bakalım. Tavuğu bitirince böyle temizliyorum arkadaşlar. Hepsi bitti. Göğüsleri var da.
Nereye gitti ki? Gel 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 gel. Yakın burası bana arkadaşlar. Gelirim, ben sadece aracı temizlemek için gelmiştim. Yani bir de şimdi insanın da aklına geliyor. Durduk yere niye kalksın gitsin? Bugün salı. Allah Allah. Gel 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 gel.
Koca kardeşim. Şşt. Koca kardeşim. İşimize bize yardım et ya. Sende traktör var ya. Heh, şu son kulübenin şuradan traktörle bir gel geç de mamalıkları şuraya koyalım biz ya. Anladın mı? Burayı böyle kapatmışlar. Şu kulübeye şu oraya koyalım. Şu arka tarafı yapmışlar. Yine sağ olsunlar. Şuradan şöyle iner çıkarsan aslında şurada iyi de oraları iyice şey etmişler. Şuradan traktörle 3-5 gelir gidersen şuraya girer. Burada mamalığı koyarak Allah rızası için. Şimdi gelirsen mutlu olurum. Gezebilirsen de traktörüne şuraları bir üstünden gez ki düzlemeye çalış sana zahmet olmazsa. Yapacak sıçıp batırmışlar. Öksüz kuzularım benim. Hadi gelin.
Oğlum hastaneye olun da. Eyvah. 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 Tamam, vereceğim suyunu. Aman özür dilerim, özür dilerim bebeğim, özür dilerim. Özür dilerim, tamam. Vereceğim. Bismillah, hadi kalk. Dur, dur. Dur. Şunlara suyunu vereyim de ondan sonra. Şunları rahat bırak. Ha, ha iyi kalk. Çok şükür Allah'ım. Vallahi korkuyor insan arkadaşlar. Klinik çok zor. Anladınız mı? Gelin, gelin, gelin. Bak bu da ona çok benziyor. İlk defa bak nasıl da uyuz. Hap var mı yanımızda? Hı. Bak ikisi birbirine çok benziyor. İlk defa görüyorum. O da yeni. Bu da yeni. Gel. Gel. Gel bak. Bismillah. Gel. Gelin bakayım. Şşt, şşt. Yok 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 yok, hayır. Hadi bakalım. Gene dırmıklayalım mı lan? O ne lan? Ama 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 vay kurban olurum. Vay kurban olurum. Vay kurban olurum. Vay kurban olurum. Yani sonu yok. Sonu yok, anladınız mı?
Çantayla getirmişler atmışlar. Vay kuzum. Vay kuzum. Vay kurban olurum sizi yaradana vay. Vay kurban olurum sizi yaradana vay. Çantayla getirmişler. Oğlum sizin ya. Dur. Dur, dur. Dur. Şunu bir arabaya koyayım dur. Dur kızım dur. Dur. Vay kuzum vay. İnsan bu hayatında bazen hayattan soğur mu ya? Aman. Dur, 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Dur, dur, bir dur, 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 dur. Sen anne misin? Bir dur ya, bir dur. Sen anne misin? Merhaba. Arkadaş olalım mı? Ha?
Ay kurban olurum sizi yaradana. O çantayla almışlar. Orada bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur, bir dur, konuştur adamı, bir dur. Korkma, tamam. Dur. Tamam, gel, gel. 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 Dur. Dur. Tamam. Bir dur lan, bir dur lan. Git de yürü. Tamam, tamam, ben buradayım. Ben buradayım. Çantayla koymuşlar, gitmişler. Anladınız mı? O da ya taşıymış ya taşıyamamış. Ya da belki bilmiyorum, belki ölmüş getirmişler. Anne olup olmadığını... Anne ya, anne. Gel, dur bakalım. Gel. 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 Tamam, kızma bana. Kızma, olur mu? O bebeğini de al. Gel. Dur. Tamam, bu başardı. Bunu altına aldı. Şunu da alması lazım. O da aç. O da aç. Dur. Abi dur ya. Sen de var ya. Sen de bir adama bir iş yaptırmıyorsun. Tamam kızım, yok yok. Dur dur. Ben dostum kızım. Dostum ben. Tamam. Dostum yavrum ben. Gel. Vay anasını. Tamam tamam, gel. Dur herhalde. Sus lan, bir sus. Git yürü.